Buba, buba. Efendim oğlum. Sinemaya gidelim mi? Ne yapacaksın la sinemada? Yeni film gelmiş, çok güzelmiş. İsmi neymiş la filmin? Osuran Boğa. Ney ney? Osuran Boğa. Konusu neymiş oğlum bu filmin? Osuruk. Bu kadar mı yani? Bu kadar mı? Evet, bu kadar. Ben de çok merak ettim şimdi. Ne de olsa ilgi alanım. <laughs> Bir haberim daha var baba. Neymiş la o? Bu film var ya. Evet. Tam yedi boyutluymuş. Ne yani? Filmi izlerken kokuyu hissediyormuşsun baba. Düşünebiliyor musun? Süper. Ne diyorsun oğlum sen? Vallahi billahi baba, arkadaşlarım gitmiş. E ne olmuş? Biri az kalsın bayılıyormuş. Vay canına. Adamlar yapmış. Helal olsun, hadi gidelim oğlum. Tamam. En önden yer kapalım ki tadına varalım. <laughs>